Herkese merhabalar. Falperella Tarot'a hoş geldiniz. Bugün de Başak Burcu kadınlarından devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bakalım Başak Burcu kadınlarını Ekim ayında neler bekliyormuş? Hep birlikte bir bakalım. Daha tü bismillah hilekarlıkla açtık. Acaba ne gelecek? Sonuç almanız çok yakın. Peki. Bir bakıyoruz. Küçük şeylerle ilgilenin. Fare ruhu geldi. Oyun ve hilekarlık. Yer değişimi ve kalp kırıklığı. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada Ekim ayında aman çok dikkat edin. Birileri sizi kandırmaya çalışabilir. Ve bu neyle alakalı biliyor musunuz? Çok ufak tefek gözünüzden kaçırdığınız şeylerden dolayı artık konu nedir burada vermemiş. Kolektife çok kolektif gelmiş yine. Ee, birileri size karşı bir oyun oynuyor ama. Bunun bir erkek olabilme ihtimali de çok yüksek biliyor musunuz? Acaba bir taşınma, bir yer değişikliği, bir seyahat etme bunlarla alakalı olabilir mi? Ya da bu hilekarlık sonucunda yer değişimi yapacak olabilirsiniz arkadaşlar. Aman dikkat. Gözünüzden kaçırdığınız ufak tefek şeylerden dolayı bir hilekarlığın içerisinde olacağınız bir Ekim ayı sizleri bekliyor. Aynı zamanda dolunay tutulması geldi. Bu da sonuç almanız çok yakın diyor. Ekim ayında beklediğiniz bir haber varsa alacaksınız. Beklediğiniz bir kart, kart diyorum, beklediğiniz bir kağıt, işte beklediğiniz bir para, beklediğiniz artık her kim varsa bir insanı bekliyorsanız bunun da sonucunu alacaksınız. Bu kişi de sizin yanınıza gelecek olabilir. Görüşeceksiniz bu kişiyle. Artık sonuç almanız çok yakın diyor. Her ne yapmak istiyorsanız bu ay bunu elde edeceksiniz. Peki bir işi olmayan Başak Burcu kadınlarını mücadele bekliyor sevgili arkadaşlar. Bir hayat mücadelesine gireceksiniz bu ay. Dikkatli olun. Peki işi olanlar için ise işinizde umduğunuzu bulamayacaksınız olarak geldi. Yıldız kartında bir ay kartı ve değnek prensi. Yani beklentinizin çok altında bir kazanç sağlayacaksınız Ekim ayında. Bu her ne hangi sektörse artık.
Sanki bu işi çok yapmak istemişsiniz de çok böyle hevesle başlamışsınız fakat bu ay belki hani yenisinizdir, ondan da olabilir arkadaşlar. Hemen moralinizi, motivasyonunuzu düşürmeyin. Hiçbir şey belli olmaz. Belki istikrarlı gitmeniz de gerekiyor olabilir. Yani burası kalsın bence elinizde. Yani bu iş neyse, neresiyse, hangi neyle alakalıysa. Bu ay sadece bir e, beklentinizin altında kazançlar elde edeceksiniz olarak görünüyor. İlişkisi olmayanlar için ise ilişkinizde düşüneceksiniz, taşınacaksınız ve bir karara varacaksınız. Diyeceksiniz ki aman iyi ki ilişkim yok, iyi ki ilişkim yokmuş diyeceksiniz. Çok rahatım, kafam çok rahat diyeceğiniz rahat bu konuda aşk ilişkileri, özellikle de ilişkiniz yoksa bunun nedeninin farkına varacaksınız. Yani niye olmadı, niye olmuyor? İşte bu yüzden olmuyormuş, iyi ki de olmamış, hani ucuz kurtulmuşum bile diyecek olabilirsiniz. İlişkisi olanlar için ise evet, eğer ki uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsanız ya da sevdiceğiniz sürekli il dışına, yurt dışına gidip geliyorsa artık bu konuda güzel bir oturup konuşup e, bu olayları tatlıya bağlayacaksınız. Ya siz de onunla birlikte gideceksiniz ya da daha az sık seyahate çıkacak bu kişi. Ya da bir şekilde ilişkiyi yapılandırmak için o da sizinle hemfikir olacak. Sizin fikirlerinizi dinleyecek, sizi e, haklı bulacak sevgili arkadaşlar. Peki evli olanlar için ise şimdi çok ciddi bir insanla evlenmiş olabilirsiniz. Yani o kadar ciddi ki neredeyse hani e, yani işini eve getiren bir insan da olabilir. İşi gereği çok ciddi olan bir insan olabilir. Hani nasıl cilveleşildi, evlenildi onu şu anda <laughs> hiç anlayamadım ama <laughs> biraz bana <laughs> bayağı böyle hani ciddi duran bir adam gibi geldi. Şimdi siz bu durumdan memnun değilsiniz. Hani evlilikte de ciddi, ağır, yavaş, hani e, evlendik tamam oldu bitti hadi. Yani sanki hani evliyim artık tarzında bir kafa yapısında olan birisi olabilir burası. O yüzden burada biraz evet birçok şeyden dolayı idare ediyorsunuz. Ama zafer sizindir. Şimdi bu kişiyle tabii ki oturup konuşacaksınız. Bu kişiyi siz önce bir ölçüp tartıp biçin. Bu adam nasıl bir insan? İşte biz evlendik tamam. İşte daha iyi ben, ben ne yapabilirimi düşünün ve ona nasıl yaptırabileceğinizi düşünün bazı şeyleri. Burada zafer sizindir diyor. Her şekilde buradan galibiyetle çıkacaksınız. Yani demek ki istediğinizi yaptıracaksınız bu ay içinde. İstediğiniz gibi birisine dönüşecek olabilir işiniz. Platonik iseniz, uzaktan uzağa birisini seviyorsanız bu kişinin size açılma durumu nedir?
Bu kişi sizin ya ailenizden birisi, yani akrabadan birisi ya da çok o da sizi, siz de onu aileden birisi olarak görüyorsunuz ama bu adamda bir kafa karışıklığı var. Yine de bir adım atacak sizlere. Hem de sağlam bir adım. Toprak enerjisi gelmiş. Bu da demek oluyor ki toprak olan sizsiniz. Sizin istediğiniz şekilde size gelecek olan bir adım olacak. Peki ex eşinizi veya da ex partnerinizi geri istiyorsanız bu adam size geri gelecek mi? Bir şey yapacak mı? Bir harekette bulunacak mı? Bu da ikilemde, şu, yerinde sayıyor. Evet. Bundan hareket yok ama düşünce ve plan proje aşamasında sizlerle alakalı. Bu ay aranızda bir gelişme olmayacak. Arama, işte tekrar ilişkiyi düzeltme olmayacak ama bunları düşünüyor olacak bu ay. Büyük bir ihtimalle Kasım'da da gerçi retro var ama hiç belli olmaz. Ciddi gelirse kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Ciddiyet candır, netlik candır diyerek <laughs> açılımımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerin de yorumlarınız bu şekildeydi. Umarım memnun kalırsınız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.